Sevgili arkadaşlar merhaba. Burada emektar botumu görüyorsunuz. Bu emektar bota batarken size dağcılıkla ilgili bir video yapmak istedim. Onun için de bu botu obje olarak seçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, sağlıklı yaşam açısından spor çok önemli bir yere sahiptir. Bu sporun da birçok biçimi, birçok yöntemi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla spor, bu vazgeçilmez olan spor birçok alanda yapılmaktadır biliyorsunuz. Doğa sporları dediğimiz bir dal vardır. Bu doğa, spor, doğa sporları da birçok bölüme ayrılmaktadır. Dağcılık da bunlardan bir tanesidir arkadaşlar. Ben kendim amatör dağcıyım. İşte bir dağcılık grubumuz var. E, amatör bir dağcılık grubumuz var. Bu grupla zaman zaman toplanıp dağlara e, yürüyüşe gitmekteyiz. E, bizim yapmış olduğumuz yürüyüş tarzı zirve dağcılığıdır arkadaşlar. Hani daha çok yürümekten ziyade dik yürümeyi esas alan, işte uzun yürümekten e, çok işte zirvelere çıkmayı esas alan bir yürüyüş biçimidir. Bundan dolayı zirve dağcılığı diyoruz biz buna. İşte biz e, zirve dağcılığı yapıyoruz arkadaşlar. Zaman zaman işte bu grubumuzda çeşitli insanlar bir araya geliyor. Bazen birimiz oluyor, bazen bir başka e, kişiler oluyor. E, ve böylece e, Türkiye'deki çeşitli dağlara, Ankara başta olmak üzere işte çeşitli dağlara yürüyüşe gidiyoruz, tırmanıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu açıklamadan sonra e, şunu söyleyeyim. Hani dağcılık çok önemli bir e, şey. E, inanılmaz derecede e, güzel bir etkinlik. Fakat bu etkinlik içerisinde dikkat etmemiz gereken şeyler vardır arkadaşlar. E, dağcılık aynı zamanda şakaya gelmez. E, dolayısıyla hani e, bir takım şeyleri bilmemiz gerekir. Bunu zaman içerisinde pratikte öğreniriz. E, zaman içerisinde bunları uygularız. E, bunları iyi bilirsek, e, iyi uygularsak arkadaşlar, e, doğada e, daha da e, sıkıntılı durumlara düşmeyiz arkadaşlar. E, dediğim gibi dağ işi gerçekten şakaya gelmez. Karı var, kışı var, hastalığı var, e, kazası var, belası var. Bu yüzden e, çok önemli bir spor olmasının yanında çok dikkatli olunması gereken de bir spordur arkadaşlar. E, bundan dolayı hiçbir şey es geçilemez. E, bununla ilgili aslında ben konuşmak istiyorum. Hani bu e, Söyleyeceğim şeyler e, biraz bu açıdan önemli. Ben dağlara giderken e, bu videoda esas itibariyle işte arada bir dikkat etmemiz gereken şeyleri anlatırken esas itibariyle ekipmanlarımız üzerine konuşmak istiyorum. E, burada e, günübirlik dağcılıktan bahsediyorum. E, onu anlatmak istiyorum. E, kamp yapacaksak da o ayrı bir e, şey tabii ki e, konu. Onunla ilgili de yine bir video yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, dağlara yürüyüşe gittiğimizde günübirlik bir e, dağcılık yapmak istiyorsak e, gerekli olan malzemeleri şöyle sayabiliriz. İlk başta arkadaşlar gideceğimiz e, rota ile ilgili bir çalışmamız gerekiyor. İşte diyelim ki e, nerede yürüyeceksiniz? Diyelim ki Ilgaz Dağı'na çıkacaksınız. Ilgaz Dağı'nı Google Earth üzerinden bir değerlendirin, bir bakın, bir açın, inceleyin derim. E, gitmeden önce bir asgari bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi e, dağlara gittiğinizde e, illaki bir grupla gideceksiniz. E, dolayısıyla bence en ideal rakam minimum beş kişinin olması. Bu da şundan dolayı, e, diyelim ki bir kişi rahatsızlandı. Bir kişi onun başında kalır, iki kişi veya onun başında kalır, iki kişi de yardım getirir diye düşünürsek arkadaşlar, e, ideal rakam bana göre beş kişi olması lazım. Bazen solo çıkılabiliyor, bazen üç kişi çıkılabiliyor. E, dağın zorluğuna, durumuna göre gidilebiliyor. Fakat dediğim gibi dağlarda bana göre e, ideal rakam beş kişidir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim şeye, e, diyelim ki grubu oluşturduk, işte dağlara gidiyoruz. E, yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? İlk başta günübirlik gidiyorsak erken yola çıkmamız gerekiyor. Erken yola çıkacağız. Zamanlamamızı iyi yapacağız ve e, zamanı iyi değerlendireceğiz. Vaktinde, yani e, gündüz iyice hava kararmadan e, aracımızın başına geri gelmemiz gerekiyor. E, bu da yine önemli şeylerden, hatırlatmalardan bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi diğer malzemelere gelince arkadaşlar, malzemeler çok önemli. Malzemeler bizim çok büyük yardımcılarımız dağlarda. Bu malzemeler olmazsa olmazdır. Dolayısıyla hayati öneme sahiptir arkadaşlar. Şimdi biz e, bu malzemelere başlayalım. Şimdi birincisi en başta arkadaşlar bir e, Yanınızda topoğrafik harita olmalı, e, pusula, G P S cihazı olmalıdır. Bunlar sizin gideceğiniz bölgeyle ilgili olarak arkadaşlar, e, o bölgede konumunuzu, e, gideceğiniz rotayı, tekrar geri dönüşünüzü sağlayan, e, ekipmanlardır. Bunları, e, yanınızda olması yeterli değil. Aynı zamanda bunları kullanmayı da bilmek gerekiyor arkadaşlar. E, eğer hani bir, e, şey eşliğinde gitmişseniz, bir grupla gitmişseniz illaki grup rehberi vardır, illaki deneyimli arkadaşlar vardır. Siz de onlara uyacaksınızdır. Bu tür durumlarda da, e, yürüyüşlerde de, e, arkadaşlar arayı fazla açmamakta çok büyük yarar var. Çünkü özellikle ormanlık yerlerde yürüyorsanız kaybolmamanız için hiçbir neden yok. E, iki üç dakika içerisinde birden grubu kaybedebilirsiniz. O anlamda da çok dikkatli olmak gerekiyor. Ee, dediğim gibi esas itibariyle burada ve ekipmanlardan bahsedeceğim için şey söyleyeyim. İşte en önemlisi bu harita, pusula, G P S cihazı olması gerekiyor. Bu anlamda hani telefonlarımızda G P S cihazı var, harita var. Yön bulmak için işte wikiloc gibi bir program var. Bu programı da arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili daha önce Dağlarda Hayat Kurtaran Etkinlik wikiloc diye bir, e, video yapmıştım. Onu da izlemenizi öneririm çünkü önemli. Eğer wikiloc kullanacaksanız, e, dağlara gitmeden önce evinizde, mahallenizde birkaç kez bu aleti, e, bu programı deneyin. E, kullanmayı öğrenin, e, ve dağlarda öyle kullanın. Sıfır bilgiyle oraya çıkmayın arkadaşlar. E, bunu söyleye-, söylemek istiyorum. Şimdi bir de bu tür cihazlar biliyorsunuz çok aşırı derecede telefonun bataryasını tüketiyor. O açıdan yanınızda, e, oldukça, e, fazla şeye sahip olan, e, mah değeri yüksek olan, e, bir harici batarya almanızda çok büyük fayda var arkadaşlar. Çünkü işte telefonunuzun şarjı bittiğinde işte hem bu programları kullanamazsınız, herhangi bir durumda da işte telefonunuzda yardım çağırma gibi, e, bir takım sıkıntıları yaşayabilirsiniz. O açıdan, e, telefonunuzun bir harici bataryası olması ve, e, sizin açınızdan çok önemli şeydir arkadaşlar. E, bir, e, araç gereçtir. Onu bu, çantanıza koyun. Bu arada çantanıza koyun derken en önemli şey büyük bir çantanızın olması gerekiyor arkadaşlar. Yani çok büyük demeyeyim de yani ortalama bir çantanızın olması gerekiyor. Bu birazdan sayacağım malzemeleri alacak büyüklükte bir çanta olması gerekiyor.
E, bu çanta arkadaşlar, hani kaplumbağa sırtında evini taşıyor ya, evden çıktığınızda siz eve girene kadar sizin eviniz olacak arkadaşlar. Yani e, gerekli tüm ekipmanları bu çantanızda taşıyacaksınız. Su geçirmeyen, dağcılık e, anlamında yürüyüşe uygun, işte alttan belinizden kilitlenebilir bir çanta olması, dağcılık çantası olması gerekiyor arkadaşlar. Bu çantanın içerisinde neler olmalı? Her şeyden önce arkadaşlar yiyecek olmalı. Yani gün içerisinde e, yiyecek ve dağlarda kullanacağınız yiyecek. Burada da e, kalorisi yüksek olan e, yiyecekleri, işte yedek yiyecekleri de taşımanız gerekiyor. Orada size yüksek enerji verecek yiyecekleri tercih etmenizde fayda var. Ee, Burada bir hatırlatma yapayım. İşte dağlara gideceksiniz. İlk defa bir yiyecek denemeyin orada arkadaşlar. Günlük hayatta ne yiyorsanız ve o günlük hayatın içerisinde sizi etkilemiyorsa, o günlük hayatta size alerji, ne bileyim işte kusturma ve benzeri yapmayan günlük besin tarzınız neyse o besinle dağlara çıkmanızda yarar var. Sürprizler, dağlar sürprizlerle doludur. Ee, sürprizlerle dolu olduğu için dağlarda e, taşıyacağınız yiyecek e, orada sizin için hiçbir anlamı olmayabilir. Yiyemeyebilirsiniz, aç kalabilirsiniz. E, besinsiz kalmak dağlarda e, çok e, soruna yol açabilecek, enerjinizi tüketecek bir şeydir. O açıdan günlük ne tüketiyorsanız, normalde ne yiyorsanız o tür besinler götürün dağlara. Onun dışında da işte, işte ne bileyim cevizdir, kuru yemiştir, bu tür enerji e, sistemleri yüksek olan e, besinler götürmenizde yarar var arkadaşlar. Sonra giyeceklere gelince arkadaşlar, e, ne tür bir etkinlik olursa olsun e, dağlara giderken mutlaka yanınızda yedek giyecek olması gerekiyor. Ayrıca da mevsime göre giyinmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani işte kışın gidiyorsanız kış mevsimine göre, yazın gidiyorsanız yaz mevsimine göre, ilkbaharda gidiyorsanız o mevsime uygun giyecekler e, götürmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra da ayrıca yedek kıyafetiniz mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. Örneğin bir dereden geçerken düştünüz, üstünüz ıslandı. İşte e, onun için üstünüzü değiştirebilecek yedek kıyafetler e, olması gerekiyor arkadaşlar. Bu basit bir örnek. Başka başka sorunlar olabilir. E, bir arkadaşınızın başına gelir de işte siz ona yedek kıyafet vermek durumunda kalabilirsiniz vesaire vesaire. Dağlar dediğim gibi sürprizlerle doludur. O sürprizlere hazırlıklı olmak açısından e, yedek giy- giyecekleri almak gerekiyor. E, dağlarda bir de şu var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu lahana var. Bakın lahana böyle sarılıyor. Yürürken lahana tarzında giyinmek gerekiyor. Ne çok sıkı ne çok gevşek yürü, e, giyinmemek gerekiyor. E, örneğin işte giyindiniz, e, diyelim ki terlediniz, bir katı çıkartmanız gerekiyor.
E, dolayısıyla e, üşüdüğünüz üzerinize bir kat daha giyinmeniz gerekiyor. Bu şekilde lahana tarzı dediğimiz e, bir giyim şekli yaparsanız mevsime uygun bir şekilde o zaman sizin açınızdan daha iyi olur. Örneğin kışın gidiyorsunuz, çok kalın bir şey alayım da e, bunu giyeyim, üşümeyeyim. Bu yanlış. Çünkü terlersiniz. Terlediğinizde çıkarırsınız. Çıkardığınızda donarsınız. Hipotermiye girersiniz arkadaşlar. Bu yüzden ince ince e, katman katman giyinmekte yarar var arkadaşlar. Üşüdükçe üzerine e, çok baktınız terliyorsunuz, geriye tersine e, çıkaracak şekilde giyinebilirsiniz. Bunun dışında da dediğim gibi o çantamızda e, yedek giysi bulundurmamız, yedek çorap, yedek giysi, yedek eldiven bulundurmamızda çok büyük yarar var. Ee, örneğin işte bir arkadaşın eldivenleri zayıf gelmişti. Neredeyse parmakları donmuştu Ilgaz yürüyüşümüzde kışın. Ee, gelelim e, bu çantanın içerisinde ilk yardım çantası olması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir kaza olduğunda kullanabileceğimiz e, şeyler olması gerekiyor. <clears throat> Ayrıca ateş yakabilmemiz için çakmak, işte tutuşturucu, çıra ve benzeri bir malzemenin çantamızda olması mutlaka gerekli. Ee, bıçak olması gerekiyor arkadaşlar. İşte basit şeyleri kesmek, bazen işte diyelim ki olumsuz bir durum gelişti. Orada kalmamız için barınak oluşturmamız gerekiyor. Bu durumda da işte bir bıçak olması gerekiyor. Size çok büyük bir yardımı dokunacaktır bunun da. Ee, bir e, kafa feneri olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, diyelim karanlığa kaldınız işte ama ellerinizin de boş kalabilmesi için bir e, tepe fenerine ihtiyaç vardır. Kafanıza takacaksınız, yolunuzu aydınlatacak. İki eliniz boşta kalacak veya da baton tutacak arkadaşlar. E, o açıdan bir kafa fenerine mutlaka ihtiyaç var. E, yine e, yürüyüşlerde. Bunun dışında gözlük, güneş kremi, işte yazın kışın fark etmez bu tür e, malzeme gereklidir arkadaşlar. Benim e, önem verdiğim şeylerden bir tanesi de termos ve içerisinde sıcak su olmalı arkadaşlar. Sıcak su dağlarda hayat kurtarıcı bir şeydir. Neredeyse doktor yerine geçebilecek bir e, e, malzemedir arkadaşlar. E, ben kendi deneyimimden söylüyorum. Dağlara giderken bir gün içerisine işte Nescafe koymuştum sıcak su yerine. E, fakat işte hastalandım. Ben o Nescafe'yi veya çayı içemeyecek duruma geldim. Ama e, sıcak su içince çok daha rahatlıyorsunuz. E, örneğin çok olumsuz koşulları tersine çevirebiliyor arkadaşlar. Diyelim ki çok üşüdünüz, hipotermiye girmek üzeresiniz ve benzeri o tür durumlarda sıcak su e, çok çok yararlı arkadaşlar. Yanınızda örneğin işte sallama çay veya da işte kahve, e, üçü bir arada, ikisi bir arada ya da sade <clears throat> Kahve götürebilirsiniz. Koyduğunuz bardağa sıcak suyu da yaptınız. Orada taze taze kullanabilirsiniz. Ama eğer sıcak suya ihtiyacınız varsa, kahve içemiyorsanız, çay içemiyorsanız götürdüğünüz suyun çok bir anlamı olmuyor. Bu yüzden sıcak suyu su olarak götürmekte yarar var diye düşünüyorum ben. Ee, ama hani siz kendiniz ter, e, içebiliyorsanız sıcak su Nescafe'de alabilirsiniz. Veya da e, ne bileyim çay da alabilirsiniz. Bunlar da tabii sizin tercihiniz ama bana kalırsa sıcak su götürmeniz e, ve öbürlerini de orada hazırlayabileceğiniz şekilde götürmeniz sizin açınızdan çok daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bu da çok önemliydi. E, bunlar, bu anlattığım şeyler deneyimlerden çıkardığım şeylerdir arkadaşlar. Burada bir e, ayrım belirteyim. E, profesyonel dağcı arkadaşlar ya da uzun süredir dağcılık yapan arkadaşlar bunları, bu kuralları mutlaka biliyorlardır. Daha çok dağcılığa yeni başlayan arkadaşlar için çekiyorum ben bu videoyu arkadaşlar. E, dolayısıyla hani e, ondan dolayı böyle biraz detaylı e, bilgi vermek istiyorum. E, belki bilen arkadaşlar açısından bir sıkıcılık e, durumu gelişebilir. O açıdan kusura bakmayın arkadaşlar. Yine bu çantanın içerisinde arkadaşlar e, alüminyum battaniye e, olması gerekiyor. Diyelim ki bir hipotermi durumundan durumunda o kişiyi e, sarıp sarmalamak için e, o açıdan bir e, alüminyum battaniye gibi bir şeyin olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında işte burada obje olarak kullandığımız bot çok önemli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bot aslında bir avcı botudur. Ben bunu Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Ikea'da e, bir spor e, Decathlon mağazasından almıştım. Orada avcı reyonunda vardı. Bu kendini rüştünü kanıtladı derler ya, bu görmüş olduğunuz botlarla ben defalarca yaz kış dağlara çıktım arkadaşlar. Kesinlikle su geçirmiyor. E, ve e, kalın giydiğinizde çorabınız morabınızı da üşütmüyor da. E, o açıdan çok çok iyi bir bot almışız. E, ucuz da bir bot. Hani yüz lira gibi bir rakam almıştım e, bir, bir buçuk yıl önce. E, dediğim gibi yani e, bayağı güzel bir bot çıktı. E, bununla kışın da gittim defalarca dağlara ve görmüş olduğunuz gibi e, çok da güzel bir bot almışız. E, tabii bunu e, seçerken arkadaşlar işte hani su geçirmeyen, e, çok mümkünse dikişleri az olan, E, rahat yürüyebileceğiniz e, botlar almanız gerekiyor. Bu önemli. Bu botun üzerinde tam bacağınızın işte diz, diz kapağınıza kadar olan kısımda bir e, dizlik, tozluk dediğimiz bir malzeme var arkadaşlar. Bunu e, özellikle kış yürüyüşünde mutlaka ve mutlaka mutlaka almalısınız. Yani bu botunuz istediği kadar kaliteli olsun, dünyanın en kaliteli bot olsun arkadaşlar. Kışın karda yürüdüğünüzde şuralardan, şu görmüş olduğunuz yerlerden içine kar dolar ve bir süre sonra ayağınız buz, tut, buz tutar. O terlemeyle birlikte önce e, soğur, sonra da buz tutar arkadaşlar. Bu yüzden e, olmazsa olmaz malzeme, e, yağmurda da bu böyledir. E, dizlikler vardır, tozluk dediğimiz. Şuralara geçirirsiniz, böyle fermuarlıdır. İşte bacağınızın dizinize kadar olan kısmını e, burada şunun da üzerini kapayacak şekilde bu şekilde takacağınız bir tozluk vardır. Onu da ekipmanların içerisinde mutlaka olması gerekiyor. Bunu işte dağa çıkarken mevsim kışsa, yağmurluysa hemen e, giymeniz gerekiyor. Bot gibi arkadaşlar. Bunun dışında baton çok önemlidir arkadaşlar. Bu işte piyasada satılan çeşitli batonlar vardır. Onlar uzuyor, kısılıyor, kısalıyor. Ben çıkarken şimdiye kadar hep çok sağlam bir alüminyum bu vileda sapı kullanmıştım. Bir değnek de alabilirsiniz, sağlam bir şey. Ama hani baton daha önemli. Onun uçlarının sivriliği batmaması için orada bir aparatı var. E, kısalıyor, inceliyor, vücudunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. İki tane baton kullandığınızda iki tane ayağınız var. Yani dört ayaklı gibi bir şey oluyor. Yanlış anlamayın. Ee, başka anlamda söylemedim. Yani e, yürüdüğünüzde dengeniz açısından çok önemli. Bazen o kadar dik, bazen o kadar yamaçlarda yürüyorsunuz ki yani inanılır gibi değil. O durumlarda size ikinci, üçüncü bir ayak oluyor arkadaşlar. O açıdan çok önemli. Bir de kolunuzu yarım böyle vücudunuzla kalbinizin üzerine getiriyor onu tuttuğunuzda. Bu da kalp açısından çok önemli bir e, unsurmuş. Bunu da bir dağcı abimiz söylemişti. E, dolayısıyla hani e, o kalbin düzenli çalışması için e, kolunuzun aşağıda değil de bir kalp seviyesinin üzerinde olması gerekiyor. O batonu tuttuğunuzda da o dengeyi sağlamış oluyorsunuz. Bu açıdan da baton çok önemli e, bir şeydir arkadaşlar. E, mevsimlik giyecek, e, gözlük, bunları söylemiştim. Eldiven çok önemli arkadaşlar. Özellikle kışın e, gittiğinizde elinizi sıcak tutabilecek Oldukça iyi bir eldiven bulursanız sizin açınızdan çok önemlidir. Çünkü bazen eksi yirmi dereceleri buluyor. Hani siz dağlarda yürürken özellikle kışın gittiğinizde inanılmaz derecede soğuklar olabiliyor. Hava rüzgarlı olabiliyor. O durumda bazen çok kaliteli eldiven bile yetersiz kalabiliyor arkadaşlar. Onun için eldiveniniz çok iyi olsun derim. Bunun dışında kaban önemli. Bir de işte yağmurluk önemli arkadaşlar. İşte baharın gidiyorsanız bir yağmurluğunuzun olması gerekiyor. Çantanızı da içine alacak, vücudunuzu içine alacak, dizinize kadar uzanan yağmurluklar var. Onlar önemlidir arkadaşlar. Bunun dışında işte şapka, bere gibi şeylerinizi almanız gerekiyor. Bu da çok önemli bir malzeme. Özellikle kışın kafanızın donmaması için arkadaşlar. Onu da yine kat kat olmak şekliyle bir ve yanınızda sıcak tutacak bir bere, şapka gibi şeylerin olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kampçılıkla ilgili düşünürsek işte çadır ve benzeri gibi işte e, ocaktı, çadırdı, işte yedek yiyecekti, giyecekti, o tür e, işte kişisel diş macunu ve benzeri onları da alabilirsiniz. Çantanıza burada da geçerlidir o. O tür malzemeler de gerekiyor. O kampçılıkla ilgili ayrı bir video yapabiliriz. Onunla ilgili bir video yaptığımda da orada anlatacağım arkadaşlar. Günübirlik yürüyüşe gittiğimizde e, bunlar gerekli arkadaşlar. Toparlarsak dağcılık çok güzel bir spor, çok inanılmaz bir aktivite. İnsanı resetliyor arkadaşlar. Ormanların, doğanın içerisinde yürüyorsunuz ve tırmanıyorsunuz ve bitirdiğinizde, o zirveye çıktığınızda bir şey başarmış olmanın vermiş olduğu huzur, e, inanılmaz bir hazı var onun, inanılmaz bir keyfi var arkadaşlar. E, dolayısıyla e, çok önemli bir spor ama şakaya gelecek bir spor değil arkadaşlar. E, onu da çok iyi bilmek gerekiyor. Çünkü insan hayatına mal olabilecek şeyler olabiliyor. İşte biraz doğa bilgisi gerekiyor bununla ilgili. Örneğin nereye basacağınız, nereye basmayacağınız, nereden yürümeniz gerekiyor, nereden yürümeniz gerekmiyor. Bunları bilmek gerekiyor. Eğer yeni başlayacaksanız size işte kalabalık gruplarla gitmenizi öneririm. Bu dağcılık grupları var. Buralarda işte uygun rakamlarla, cüzi miktarlarla dağcılık yapıyorlar. Bunlarla bir yürüyüşe birkaç kez pratik yapmanızı da öneririm. Ama en az dediğim gibi bir grupla gittiğinizde zaten bir rehberiniz olacaktır. Belki ilerleyen zamanda siz rehber olacaksınız. Bunun için de dediğim gibi doğa bilgisi, biraz sağlık bilgisi gerekiyor. Bunu da zamanla öğrenilecek şeylerdir arkadaşlar bunlar. Bunlara dikkat edersek dediğim gibi çok çok güzel bir spor.
E, bunlara lütfen dikkat edelim. E, bunları es geçmeyelim. Çünkü en ufak bir şey dağlarda dediğim gibi hayat kurtarıcı bir şey olabiliyor. En ufak bir yanlış yaptığınızda arkadaşlar e, çok büyük sonuçları olabiliyor. E, bunlar tecrübeyle sabit. Zaman zaman haberlerde duyuyorsunuz, çığ düştü, işte dağcı yaşamını yitirdi, şu oldu, dağcı yaşamını yitirdi, kayboldu e, ve benzeri gibi. Burada anlatmış olduğum sadece malzeme boyutu işin, bir de ufak tefek işte şeylere değindim. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar keyifli, güzel bir spor yapmış olursunuz. Bunlar önemli. Bir de hani son olarak şunu söyleyeyim, bu malzemelerin dışında arkadaşlar e, gittiğinizde e, yani grubu kaybedebilirsiniz, yolda kaybolabilirsiniz, başka türlü işler olabilir. Yani cebinizde işte sizin yerleşim yerlerine indiğinizde oradan işte ne bileyim yiyecek, giyecek veya ulaşım imkanı sağlayabilecek bir miktarda cebinizde paranızın olmasında e, yarar var. İşte e, beş kuruşsuz dağlara çıkmayın derim. E, bu da önemli bir şeydi arkadaşlar. E, kapatırsak e, benim e, malzemelere ilişkin anlatmak istediğim bunlar da arkadaşlar. E, İlla ki daha geniş, e, daha çok e, şeyler var. Ama e, bunlar önemli malzemeler, önemli e, bilgiler arkadaşlar. E, dağcılık nedir, ne değildir, onlarla ilgili de yine ayrıca geniş bağlamda bir video yapılabilir. Sadece ekipman boyutuyla bunları yaptım. E, beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. E, herkese keyifli sporlar, keyifli e, seyirler dilerim. Eğer beğendiyseniz e, kanalıma abone olursanız bir destek vermiş olursunuz. Bu tür videoların devamı gelir. E, abone olursanız sevinirim sevgili arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.